Zeytinburnu'ndaki siteye gelen kasklı kurye Çin uyruklu bir kişiye kargo getirdi. Paketi almak için lobiye inen Çinli paketi açtığı anda paket büyük bir sesle patladı. Olayda 3 kişi yaraladı.
Kargoyu alan kişi açar açmaz patlama olmuş. Bir tehdit, bir korkutma amaçlı bir mesaj verilmiş olabilir.
Orası soru işareti ama lüks sitenin lobisine gelen kargo açıldığı gibi patladı, 3 kişi yaralandı. Zeytinburnu'nda yaşandı patlama. Kafasında kask vardı, yüzünü kapatmıştı. Buradaki bu lüks siteye geldi, elindeki kargo paketiyle içeri girdi.
Görevlilerin mutlaka kargoyu getiren görevlinin kaskını indirmesi sağlanmalı.
Paketi getiren teslim ettiği gibi siteden çıktı. O kargo tehditler alan Çin uyruklu bir kişiye gelmişti. O da lobiye indi. Paket beklemiyordu. O yüzden de paketi danışmadaki güvenliklerin yanında açmak istedi. Hamleyi yaptığı gibi de o paket patladı. İki güvenlik görevlisi ve Çin uyruklu kişi yaralandı.
Kargoyu alan kişi açar açmaz patlama olmuş. Bu da bize pille çalışan bir düzeneğin varlığını işaret etmektedir. Dolayısıyla burada adam öldürmekten ziyade bir gözdağı, bir tehdit ya da bir korkutma amaçlı bir mesaj verilmiş olabilir.
Kargonun hedefindeki Çinli ifadesinde daha önce tehdit edildiğini iddia etti. Soruşturma sürüyor.
Kargoyu gönderen şahıs ya da şahıslar üzerine çalışılacaktır. Kargoyu getiren kişi acaba özel bir kurye mi ya da bir şirketin çalışanı mı? Telefon kayıtları, HTS kayıtları incelenecek ve soruşturma bu yönde ilerleyecektir.